Evet, Nade teyzem, öz teyzem kendisi.
He.
Parmağında bir sıkıntı oluşmuş şu anda. Açamadığını söylüyor. Ne zamandan beri böyle teyze?
Açılmıyor bak. Bir aydan beri.
Bir aydan beri.
Hı hı.
Şimdi eski halimiz bu şekilde. Bantımızı deneyeceğiz şimdi. Alayım ben bantı. Ağrı yapıyor mu peki?
Ya burası ağrıyor. İçi ağrıyor.
Burası.
Hı hı.
Sızlama da yapıyor değil mi?
Ha işte.
Ben de göreyim. Bir ben kaldım.
Buradan bastım bastım mı aha, bu şey sanki.
Hı hı.
Bunun kökü müdür nedir? Orası acıyor.
Tamam, ben şimdi halledeceğiz. Önce bir parmağını yapıştıralım. Şöyle bir dur.
Açıldı bak.
Dur.
Maşallah maşallah.
Heh. Hadi bismillah. Şifa olsun inşallah.
İnşallah inşallah.
Ben öyle geldim.
Şöyle.
Bizim tarafı. Nereden?
Şimdi bir saat sonra hiçbir şey kalmayacak.
Güzel ama. Hadi ya.
Maşallah. İnşallah sonuna kadar öyle gider.
Hadi bakalım.
Şifalı bantlarımız.
Hayırlısı inşallah.
Şuraya da yapıştıralım.
İnşallah inşallah.
Şuraya da yapıştıralım. Burası da ağrıyormuş.
Ha işte burası ağrıyor.
Oraya da yapıştıralım.
Ya açıldı ya. Açıldı mı?
Yavaş yavaş açılacak.
Takıyor açılış takıyor öyle birden trak <laughs> attı bey.
O kadar etkili ki. Şimdi buraya da yapıştıralım. Damarın üzerine yapıştıralım. Bir de şuraya yapıştıralım. O parmağı da yapıştıralım.
Ay, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Şöyle. Şifa olsun inşallah.
İnşallah.
Şu damarın üzerine koyalım. Bir de şuraya da koyalım bir tane hayatım.
Ha, bir bantı öyle kesiyorsunuz.
Hangi bölgede rahatsızlık varsa yapıştıracağız.
Makasla kesiliyor mu? Bu öbürleri kesiliyor mu?
Bunlar kesiliyor.
Kesiliyor mu?
Hı hı. Bunlar çok farklı.
Güzel. Evet.
Bir de şuraya yapıştıralım şu avucun şu kenarına. Burasında da ağrı var değil mi?
İnşallah.
Tamam, şuraya da yapıştıralım.
Gören olacak bugün de ne ameliyat mı oldun diyecekler.
Boş ver kim ne derse desin.
Ameliyattan kaç kişileri döndürdük böyle.
Geçsin de.
Herkes şey diyor böyle, nasıl böyle bir şey, ne yaptınız, okudunuz mu? <laughs> Ne yaptınız?
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Teyzemizin elinde bazı sıkıntılar vardı. Şimdi biliyorsunuz bir videoda çektik hatta öncesinde. Ne sorunu vardı? El kapanmıyordu değil mi?
Evet.
Evet.
Açılmıyordu. Kapıyı mı açamıyordu?
Açılmıyordu, kapanmıyordu. Parmaklarına şöyle bantları sardık. Biraz da bir bileğine de bir parça koyduk. Görüyorsunuz X-Pain'den ellerine sarmış olduk. Ve ne kadar sürdü? Sanırım 2 saat falan geçti herhalde.
Evet. Evet.
2 saat gibi. Şu an nasıl peki? Oynatabiliyor musunuz?
Şimdi iyi böyle.
Evet, açılıp kapanıyor gördünüz. X-Pain kullanmaya devam edin. Harika sonuçlar var.
Harika.
<laughs>